Ayşebacı köylüleri yıkılan durağın yeniden yapılması için köy muhtarından ve TOKİ muhtarından istekte bulunduklarını ancak yerine getirilmediğini söyleyerek kendi imkanlarıyla naylondan ve kartondan geçici bir çözüm bulduklarını, yetkililerin bu sorunlarına el atmasını istediler. Hakan Küçükakman'ın haberini izliyoruz.
Burada Ayşebacı köyünden oturuyorum. Züver Sarı ismim Ayşebacı köyünden. Burada bir durağımız vardı bizim. Kamyonlar bunu yıkıyor. Fakat bize bunun faturası bize kesiliyor. Yani biz bir işçi olarak her gün sabahleyin saat 6'da burada duraktayız. Artı saat 2'de duraktayız. Geliyoruz gidiyoruz. Bugün hava tamam şartları yağmur çamur değil ama hava şartları yağmur çamur olduğu zaman işimiz temelli zor olacak. Bak kendiniz gördüğünüz gibi şu anda mesela durağımızın hali kendi imkanlarımızla naylon çektik. O şekilde arkasında duruyoruz yani. Şu anda yani biz buraya bir tek istediğimiz şey üstü kapalı bir durak yani. Olmadı madem burada kamyonlar bunu yıkıyor. Bunu direkten öbür tarafa alsınlar. Kamyonlara hiçbir zararı olmaz bunun. Biz de mağdur kalmayız. Bununla ilgili müracaat muhtarımıza söyledik. Ayşebacı Köyü muhtarına. Artı TOKİ muhtarına söyledik. Biz de onlardan söyledik. Bir şey çıkmadı daha hala.
Kışın burada bekliyoruz. Yağmur çamur abi. Olmuyor. Durağı buraya yapsak yan tarafa. Yan tarafa yapsak göçmez. Devamlı geliriz yağmur çamur. Buraya kuytuya gireriz mezarlığın içine. Mezarlığın içinde duruyoruz.
Burada Sındırgı'ya gidecek olan buradan biniyor. Susurluğ'a gidecek olan buradan biniyor. Pazarcı arkadaşlar var. Sabahleyin saat 5.30'da buradan biniyor. Yani burada sadece biz 4 kişi değiliz yani. Buradan TOKİ'den gelen Dursun Bey, Susurluk. Yani bütün yukarı köylere gidecek olanlar geliyor buradan duraktan servise biniyorlar. Herkes burasını kullanıyor yani sonuçta. Sadece bizim için değil. Yani burası olması gereken durak. Kaç dönemdir burada durak var ama bu dönem burada bir kere durak yıkıldı diye camaken bir durak yaptılar buraya. Bir kere durak yıkıldı diye bizi durağımızdan mağdur ettiler yani.